Merhaba, bugün sizlere harika bir somon tarifi vereceğim. Eminim yapmak isteyeceksiniz. Çok basit bir yemek. Brokoli ve somon kullanacağız ana malzeme olarak. Gerisi de baharatlar zaten. Biraz balımız var, biraz hardalımız, tuzumuz ve karabiberimiz. Bir de en önemlisi unutmayalım zencefilimiz var. Şimdi malzemelerimizi öncelikle hemen küçük küçük doğrayacağım ben. Sadece brokolileri şöyle çiçeklerinden ayırarak. Ama ben saplarını da çok atmayacağım. Ziyan etmek istemiyorum. Tazeler. Çok kalın saplarını attım. Geriye kalanı tekrar. Ve küçük küçük çiçeklerini ayırıyorum şu şekilde. Taze bir brokoli bu. O yüzden çok atmanıza gerek yok. Zaten bu sosu kullandığınızda çok seveceksiniz. O yüzden her tarafını yiyebilirsiniz brokolinin, onu da <laughs> söyleyeyim. Tamam. Şimdi tavamızı ısıtacağım. Tava bayağı kızgın olacak. Ondan sonra brokolileri yağsız olarak tavamızın içine atacağım. Bir wok tava kullanacağız bunun için. Tavamız ısınırken ben e, somonlarımızı alacağım ve somonlarımızı güzelce bir yağlayacağım ve karabiberleyeceğim. Çok hafif. Şimdi şöyle hafifçe karabiberliyorum. Ve şöyle çeviriyorum. Şu kısımlarını biraz tuzluyorum. Şöyle. Şu şekilde yediriyorum ve şöyle hafifçe bir masaj yaptık. Şimdi balıklarımı tavamda pişireceğim. Onun için de diğer tarafa ocağımıza gidiyoruz. Şimdi tavamızın altını açıyorum. Balıklarımızı kızartmak için. Çok az bir yağ koyuyorum. O ısı, onun ısınmasını bekliyoruz burada. E, bu arada tavam ısındı. Diğer tavam, wok tavam ısındı ve onun içine de brokolilerimi yağsız olarak atacağım. Bu arada balıklarımızı tavamıza koydum.
Şu şekilde. Ve balıklarımızın pişmesini bekliyoruz. Yemeğimizi yaparken bazen kendimizce küçük dokunuşlar yapabiliriz. Ben mesela somonumun içine biraz tereyağı koyacağım. Ve tereyağıyla yıkayarak, e, somonumu pişireceğim. Şimdi size de göstereceğim. İsterseniz yaparsınız, isterseniz böyle de pişirebilirsiniz. Hiç fark etmez. Şu şekilde tereyağını attım. Biraz erimesini bekliyorum. Bu arada brokolilerimi karıştıracağım. Şimdi tavadaki pişirmeyi gösteriyorum size. Şu şekilde özellikle ön yüzlerini, arkası daha çıtır pişsin. Yıkayarak pişirin. Bu gerçekten lezzet sağlıyor. İsterseniz ben koymadım şu anda ama içine sarımsak atabilirsiniz. Kabuklarıyla birlikte kırdığınız bir sarımsağı atın. Yanmasın sarımsak içinde. Evet, şimdi hemen brokolilerimizin sosunu yapmak için buraya geldim. Şimdi bu kadar bir zencefil bizim için yeterli. Hemen zencefilimizi soyacağız. İnce ince doğradığımız zencefilleri hemen kabımızın içine aldım. Şimdi yüz gram kadar balımız var. yüz gram kadar balımızı koyduk. Ve içine Dijon hardalımızı ilave ediyorum. O da yüz gram kadar. İçine tuz, Himalaya tuzu kullanıyorum ben bu arada. Normal tuz kullanmıyorum hiçbir şekilde. Ve karabiber koyduktan sonra bu karışımı şu şekilde çırpacağız. Bu arada ocağa gidip bakmam gerekiyor.
Balığımızın altını kapattım. Ve brokolilerimiz de pişmiş durumda. Şimdi brokolilerimi aldım ve tekrar şu kabımın içine aldım. Şimdi sosuma yağımı ilave ediyorum. Yağı da tahmini yüz elli mililitre kadar koyabilirsiniz. Yavaşça koyup karıştırmaya devam edin lütfen. Sosumuz kalınlaştı. Yağı koyduğumuz zaman sos kalınlaşıyor. Ve bu sıcak haliyle de brokolilerin üzerine döküyoruz. Şimdi her şeyimiz hazır ve servis tabağımıza balığımızı alıp sunuma hazırlıyorum. Somonlu brokolimiz hazır. Eminim beğeneceksiniz. Çok basit yapımı. Hepinize afiyet olsun.